ELAZIĞ'DA bir binanın çatı kısmında çıkan yangın itfaiye ekiplerince söndürüldü.
Olay Yeni Mahalle İbrahim Paşa Sokak'ta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre 4 katlı binanın çatı katında henüz bilinmeyen bir nedenden dolayı yangın çıktı. Yangını fark eden vatandaşlar durumu itfaiye ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine gelen itfaiye ekipleri çatı katına çıkarak yangını söndürdü.
Bu yangın çok.
Çatı katında maddi zarar oluşurken olayla ilgili inceleme başlatıldı.